Şu bazıları ot. Mesela bu ot. Bunu alıyoruz. Şunlar kenger.
Ne yapıyorsun? Kenger otu mu ayıklıyorsun?
Şimdi kenger ayıklıyoruz.
Yemeğini mi yapacağım bunun?
Evet, etli, kuzu etli yemeği de olur. Ee, mesela şey de olur. Kavurması da olur. Ee, bunu şimdi böyle önemli olan şu kökleri, e, köklerini ayıklıyoruz. Dikenli olduğu için şunları şöyle yapıyorum.
Hmm.
Yalnız var ya, yani Kumluca ormanlarında ciddi anlamda şu anda kenger var. Tabii bunlar mesela zamanla daha da güzel olacak. Bak mesela şurada e, şu kökü kuruduğu zaman bunun içinden çıkan şeyle e, sakız sütüyle kenger sakızı yapılıyor.
Hmm. Süt.
Düşünebiliyor musun? Muhteşem bir şey. E, ve o kenger sakızı e, mideye çok iyi geliyor.
Hı.
E, baş ağrısını gideriyor. Ondan sonra mesela şu anda biz tazesini yapıyoruz. Bu biraz daha köklense daha da güzel olur. Biz biraz şey yaptık, hani taze topladık. Şimdi bak bunu soyuyoruz. Mesela Ağrı'da ben yemiştim. Işkın diye bir şey var böyle, o da. Buna benziyor. Bunun diğer adı da Şevketi Bostan.
Hı.
Mesela bunu nasıl yapıyorlar? Ee, istersen bunu kavur, yumurtayla ye. İstersen haşla, e, yumurtaya bulayıp kızart. Mesela şunu şöyle yiyebiliyorsun. İstersen bu şekilde ye. Turşusunu yapıyorlar. Eğer biraz daha fazla toplayabilirsek turşusunu yapabiliriz bunu. Mesela bir tane daha köklü göstereyim. Bunlar çok köklenmemiş henüz. Bak şu. Şöyle aldık. Önce şu çok ciddi diken var. O yüzden kesinlikle eldiven kullanılmasını tavsiye ederim. Özellikle kökünü çok atmak istemiyorum. Asıl şu kökü çok faydalı. Görüyorsun değil mi videoda?
Hı.
Şöyle. Tabii bu eldivenlerle çok rahat oldu. Şu şekilde ayıklıyoruz. Pazarda falan dikkat ediyorum. Kenger Antalya bölgesinde çok bilinmiyor. İlginçtir. Ama ben İstanbul'da birçok restoranda kuzu etli yemeğini, kavurmasını, turşusunu, sakızını eee, gördüm yani. Ama nedense Antalya'da bu çok bilinen bir şey değil yani. Pazarlarda falan görmedim.
İşte böyle. Ee, şu anda kenger mevsimi. Tavsiye ederim. Herkes denesin. Şef-, Şevketi Bostan da deniyor. Akantus, mimaride de akantus olarak geçiyor ve, e, sütun başlıklarında şu kengerin yaprağını şöyle yaprağını kullanmışlar kabartma olarak. Görüşmek üzere.